Geçtim. Milletin toplanmasını bekliyorum. Sana söyleyeceğim.
B P mesleği değiştiriyor
<laughs>
Bu hangi program?
TeknoSeyir.
Hmm, çok güzel.
Şimdi hop. Evet, şu an canlı yayında Levent abiyi görüyorsunuz. <laughs> Ama o bizi göremiyor şu an, o tamamen farklı bir aleme daldı. Şu an <laughs> en büyük hayalini gerçekleştiriyor.
Sürüş işini öğrendik ufak ufak.
Evet.
Levent abi ne kullanıyorsun?
Valla kepçe kullanıyoruz şeyli, artık ne derler, traktör, e, loader. E, şu anda sürüş şeyindeyim. H T C Vive var kafamda. Bu işi sararsa artık bu işi yapacağım.
Devam et sen Levent abi. Ben de biraz bilgi alayım bir yandan. Şimdi bir defa burada biz ne test ediyoruz?
Şu anda bir iş makinesi simülatörü kullanıyor Levent Bey. Bunun asıl amacı makine kullanmayı öğrenmek.
Yani ben bunu evime alıp oynayamaz mıyım?
O da mümkün. Biraz fiyatlarını katlanırsanız o da mümkün. Şu an eğitim amaçlı olarak biz bunu ilk tasarlamıştık. İşte buradaki tepkiye göre eğlence amaçlı veya ev kullanıcıya yönelik bir e, türeç doğru çevireceğiz bu aleti.
Ha, o, o da olacak yani.
Planlıyoruz, evet. Artık sizlerden alacağımız görüşlerle.
Peki, öncelikle biraz da firma hakkında bilgi verelim. Onu bize tanıtın.
Bizim firmamız Sanlab Simülasyon. Biz tamamen simülasyon alanında ve e, bu simülatörlerde kullanılan e, hareketli platformlar alanında uzmanlaşmış bir firmayız. E, simülasyon alanında da özellikle kara araçlarında ve orada da işte e, bu gördüğünüz olduğunuz iş makineleri, backhoe ve diğer ekskavatör gibi iş makineleri, vinçler, o tür araçların simülatörlerini yapıyoruz. Bizim simülatörler temelde yeni bir makine tasarlamakta, yani sıfırdan gerçek üreticiler için e, bahsediyorum, tasarlamakta kullanılıyor. Ayrıca da eğitim amaçlı kullanılıyor. Okullarda veya diğer eğitim merkezlerinde. E, şimdi de işte e, burada bulunuş amacımız da e, bu teknolojimizi eğlence sektörüne de e, uyarlamak için e, uğraşıyoruz.
E tabi daha basit bir cihaz olacak herhalde, değil mi?
Tabii bu oldukça detaylı, işte hareket sistemi, kullandığı fiziği, gerçekçi fizik zaten, görüntü kalitesi hakeza öyle. E, ama eğlence sektörü için biraz daha e, hem fiyat düzeyi olarak hem e, işte e, estetik olarak, kolaylık olarak daha insanların kurulumu kolay, kullanması kolay olacak bir şekilde getirmemiz gerekiyor.
Kolaylık. Peki e, yazılım da mı size ait şu an gördüğümüz?
Tabii buradaki e, gördüğünüz aslında her şey bize ait. Yani H T C Vive <laughs> hariç öyle söyleyeyim. Yani yazılımı, donanımı, altındaki robot sistemleri e, tamam bize ait. Hatta bu joystickleri e, görüyorsunuz veya direksiyon. Direksiyonlar normal piyasadaki orijinal makinelerin, fakat onların e, bilgisayarla bağlantısı sağlayan elektronik kartlar, haberleşme sistemleri de tamamen bize ait. Yani aslında burada hem yazılımı hem donanımı hem elektroniği e, tamamen bize ait olan bir sistem.
Peki bütün her şeyin imalatı Türkiye'de mi? Nasıl?
E, imalat şöyle, e, ana parçalar, yani en azından makine üzerindeki koltuktur, şeydir, ana parçalar, onlar Türkiye'de ana üreticilerden aldığımız şeyler. Ee, onun dışında e, bilgisayar vesaire doğal olarak dışarıdan alıyoruz ama ekranlarda yerli ürünleri tercih ediyoruz, onu belirtelim. <laughs> Ee, onun dışında da elektronik kartları özellikle bizim kendi ürettiğimiz direksiyon sistemleri, joystick sistemleri tamamen kendi imalatımız ve patent başvurusu e, devam eden, yani henüz neticelenmedi e, bir süreçte.
Oo.
Altındaki şaseler, hareket sistemleri de bize ait tamamen.
Peki bir soru daha. Şimdi e, Levent abinin şu an kullanmakta olduğu cihazın simülatörü, yani e, şu gördüğümüz makine her şey için mi kullanılıyor yoksa her makine için ayrı bir setup'ınız mı var?
Evet. E, bu makine backloader. Normalde bu makinede hem önden yükleme meselesi var hem de arkadan kazma meselesi var. E, bu makinede kullanılan e, joystickler e, ve tüm sistem bu makineye has. Ancak e, bu makine hem önden hem arkadan yükleme yaptığı için ön tarafını sadece e, loader olarak, arka tarafını ekskavatör olarak da kullanabilirsiniz. Yani aynı anda üç makine kullanılabilir.
He. Anladım.
Aynı zamanda joystickli e, forkliftler ve yükleyiciler var. Onların da joystick'i bunun ön tarafındaki loaderle aynı.
Anladım.
Aslında e, içine yazılım yüklendiği zaman kullanılabilecek durumda. Fakat şu anda sadece e, backloader'ı aktif yaptık biz bu fuar için.
Peki çok teşekkür ediyorum verdiğiniz bilgiye göre.
Ben teşekkür ederim.
Evet, biz devam ediyoruz şimdi. Biraz Levent abinin yanına yaklaşıyorum. Levent abi oyunu görmek istiyorlar, şey, ekranı görmek istiyorlar. Şöyle biraz yanında duracağım.
Tamam, ben seni görmüyorum. Ben dozerdeyim. Murat, bu benim tabii kullandığım sadece hani şey değil, koltuk şey hareket, şimdi ani bir fren yaptığımda sallanıyor. Hatta hani biraz demin sakat hareketler yaptım, devriliyordum <laughs> gibi. Ee, bu hareketli bir platform üzerindeyim. Vitesim var. Ee, bu şu anda Virtual Reality'nin yani gerçek uygulaması. Hani e, hep eğlence biz şey yaptık. Bu profesyonel uygulaması.
Evet.
Bu kullandığım araç gerçekte var olan bir araç.
Doğru.
Ve bu hani gerçekten bunun eğitimini yapıyorsun bu şekilde. Hani e, Zaten e, firmada dokümanlarından okuduğum, takıldık mı? Firma dokümanlarından okuduğum kadarıyla hani e, çeşitli e, imar projelerinde, büyük projelerde bu hizmetleri sunuyor.
Peki biz sana bir soru soracağım. Sağına baktığın zaman bir ne var sağında solunda?
Şimdi sağımda hani şantiyedeyiz.
Tamam.
Eğitim alanındayız.
Şantiyenin
Eğitim alanındayız.
güzel.
Ee, tabii şu anda şeyim ben, hani bacaklarımı görmüyorum <laughs> koltukta ama hani şeydeyim.
Tabii tabii. Yok.
E, kontrol kabinindeyim.
Tamam.
Şöyle direksiyondaki şu tutamak da çok hoşuma gitti. Tam benim şey.
Şu şey var ya, şu Levent abinin sağında duran panel var. O, o, o şu anda kamyonun,
Ha? O, o şöyle, e, gerçek ekipmandaki tüm kontrolleri orada görebiliyorsunuz. Hem de tabii o görmüyor.
ama Levent abi görmüyor şu anda onu, değil mi?
E, normalde e, normal kullanımda kişi kendisi e, hepsini üzerinden çalışıp tek tek kontrol edebiliyor.
Tamam.
Ama şu an bir ders açıyoruz. O ders açtıktan sonra onu kullanmasına gerek kalmıyor.
He, anladım anladım, tamam tamam.
Çünkü e, çoğu gösterge zaten testi vesaire e, ekipmanın üzerinde var.
Üstünde var. Doğru. Tamam.
Hocam e, şey hani e, bir aracı nasıl uyarlıyorsunuz? Yani bir projede filanca makine kullanılacaksa siz onu modelliyor musunuz?
Şöyle oluyor o iş. E, öncelikle hangi makine simülatör olacaksa o makineyi bizim görmemiz gerekiyor. Onu bize getiriyorlar veya biz o makineye gidiyoruz.
Tamam.
Bizim elimizde sensörler var. İşte bu e, İ M U sensörü diye ifade ediliyor ya.
Tamam.
Onlar üzerinden e, belli noktalarına koyup ki o daha ziyade kişinin oturduğu yerle alakalı bir şey. Yani insan kulağıyla ilgili ya bu hareketleri.
Tamam.
Orada ölçümler alıyoruz. Bu aldığımız ölçümleri e, ama belli bir çerçeveye göre alıyoruz. O da nasıl? Bu kişi daha ziyade bu makinede hangi operasyonları yapıyorsa o operasyonları yapmasını istiyoruz.
Evet, ne iş yapalım?
Oradan sensörle ölçümler alıyoruz. Daha sonra bunun fizik yazılımını geliştirdikten sonra e, simülatöre yine o kişiyi oturtturuyoruz. Yine simülatör üzerinden aynı ölçümleri kıyaslama yapıyoruz. Özeti bu geliştirme sürecinin.
Süper.
Güzel. Dolayısıyla proje bazlı şekillendiriyorsunuz.
Özetle bunda gerçek fizik var. Projeye özgü gerçek fizik var. Ama eğlence e, alanında tabii bu kadar gerçek fiziğe ihtiyaç yok. E, ama eğitim alanında gerçekten
Tabii.
Ama e, bunun e, tabii şimdi aracı direkt ben fiziksel olarak da işte direksiyon elimde, vites elimde e, kullanıyorum.
ihtiyaç duyulan bir şey.
Şimdi klavyeyle, mouse'la bu keyif olmayacak ama böyle bir bir yere takıldım ben.
Tabii.
E, araç şeyi e, deli ilgi görecektir V R'da.
Evet, bunu dikkate alalım biz. Öyle bir şey düşünmüyorduk şu an için ama dikkate alalım.
Ya iş makinesinden güzel şey var mı ya?
<laughs>
<laughs> İnsanlar buna bayılırlar. Ee, yok da benim bildiğim. Şu anda bir alternatif.
Evet.
Vallahi şuradan çıkabilirsem oh diyeceğim ama e, ben burada
Onu resetleyebiliyor musun?
Şimdi e, tabii ben baştan açayım.
kaldım galiba. Tamam.
Burada aracın yürüyüş modunun değişmesi gerekiyordu.
Ha.
E, ondan dolayı geçemiyorsunuz.
Ha.
Biz tekrar açalım isterseniz.
Ha, çok çok sorun da değil. Ee, Murat, e, evet, şeyi
Gazı açalım isterseniz.
Neyi?
deneyelim.
Arka tarafı deneyelim.
Evet, onu bir deneyelim.
Ha evet, evet, evet.
Onu bir deneyelim.
Oraya gidelim.
Bir de onu deneyelim.
Şöyle geri çekiliyorum Levent abi.
Şimdi burada da
Neler var? Tamam.
biraz geriden
Ha, bunlar yatırma şeyi.
biraz
Kontrol böyle.
Allah.
rahatsız oluyorsa biraz da koltuğu geri çekebilirsin.
Burada ne hocam?
Şimdi ben sadece şunu dik tutarım da hani
<laughs> Rahat mısın Levent abi? <laughs> iki yüz elli kişi izliyor.
Selamlar herkese.
Aha. Koltuk ayarlandı.
geldim.
Şurada da şey var. Ayar paneli var. Buradan istediği ayarı yapabiliyor. Şu an Levent abi çok mutlu ta- <laughs> tahmin edeceğiniz üzere. Bundan evine alır bir tane.
Evet, şu topları alıp koyacaksınız isterseniz.
Heh.
Kemer de var arkadaşlar. Her ne kadar Levent abi takmasa da. <laughs>
Yani benim onu tak, takma
Onun ihtiyacı yok öyle şeylere.
biliyorsun.
Bu oyun değil arkadaşlar, simülasyon. Ama oyunlaştırılabilecek türde bir simülasyon.
Evet. Bu eğitim. Ama şimdi
Vay vay vay. Oo Levent abi bu tam senlik çıktı.
tabii canım. Şimdi şu şeyi devireceğim. Bak top var. Hop.
<laughs>
Aa, araba, araç kalktı.
Şöyle arkadaşlar, ehliyet kursunda kullanılabilir demişsiniz. O aslında biraz da bunun için. Yani ehliyetin yok da makinenin ehliyetini almak gibi oluyor aslında gerçekten.
O da var. Aslında o ehliyet şeyi de var.
Var var.
Ee,
Ben katkıyorum. Şu anda bunu, bu sistemi ehliyet kurslarından ziyade bu işin eğitimi veren profesyonel okullar, meslek liseleri, onlar kullanılıyor.
Öyle mi? Süper.
Murat bak yapıyorum.
Ha gördüm gördüm, çok iyi ya. Dur bakayım şöyle biraz geri çekeyim. Elini de gösteriyorum.
Topu attı.
Allah Allah. Fiyat soruyorlar.
Fiyatı konfigürasyona göre değişiyor ama şu anda bu kullandığı ürün ortalama yetmiş bin dolar mertebesinde.
Örnek. Oh, yetmiş bin dolar arkadaşlar. Şimdiden para toplamaya başlayın. TeknoSeyir'e bir tane alalım.
Ben bütün topları dağıttım da.
İyi yaptın abi, o da senin tarzın.
Ama şeyi görüyorsun, hani burada da bir hareket var.
Var var.
Hani ben şöyle yaptığımda mesela, şimdi bak kalkıyorum. Görüyor musun? Görüyorum, görüyorum. Hop. <laughs> Ha, ne diyorsun?
<laughs>
Yeterince e, herhalde konuyu şey yaptık.
Vallahi sen karar ver abi, sen eğleniyorsun gibi.
Beni bırakırsan ben akşama kadar buradayım. Bence tanımış olduk.
Evet.
Teşekkür edelim. Yeni maceralara yol açalım. <laughs> Tamam. Peki.
Ben devam ediyorum çekime Levent abi.
Çıkartıyorum ben seni. Güzel. Bu çok oyunlaştırılabilecek bir şey.
Evet. Sanlab'daki yayınımız burada sona ersin. Bakalım başka eğlenceli şeyler varsa yine geleceğiz geri. Kendiniz bu paraya kepçe alamazsınız arkadaşlar. O aletler hiç alınacak gibi değil. Burası bu arada e, Türkiye standı. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz metre karesi Türklere ayrılmış. Başka oyunlar da var. Yayına devam edeceğiz. Çünkü diğer türlü zaten hani benim buradaki şeyleri çekip editlemek falan derken önümüzdeki haftayı bulur. Ee, tek yolu canlı yayın yapmak arkadaşlar bu işin. Şöyle etrafı da görün istiyorum. Buralar böyle holler. Yarın, şimdi burası basın günü aslında. Boş, yarın metrobüs gibi olacak burası. Bu koridorlar. Ee, insanlar birbirlerinin üstüne basa basa gidecekler. Şimdi yayına kesintisiz devam etmek aslında isterdim de e, Note beşin bataryası sıkıntı. Bu canlı yayınlar bayağı batarya götürüyor. Artı bizim de bir kotamız var tabii burada. Şimdi biz e, şey aldık. Buradaki Telekom'dan bir hat aldık. Onu hepsini, her şeyi idareli kullanmamız lazım. Biraz da açık söylemek gerekirse eğlenceli değilse e, canlı yayın yapmanın da pek bir anlamı yok bence. Sohbet yapacağız arkadaşlar, merak etmeyin siz. Burası Gamescom Köln.
Vibe bir olacak ama Vibe bir de böyle güzel kaydetmez arkadaşlar. Bunun kamerası muhteşem şu anda. Tamam, evet. Şimdilik bu kadar. Siz takipte olun. Zaten e, ben önden Hamdi'ye haber veriyorum. O da TeknoSeyir'den bunları koyacak. Bu yayınları da sonra izleyebilirsiniz. E, hiçbirini silmeyeceğiz. Hepsi duracak yerinde. Bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere.